Merhaba deniz severler. Bugünkü konuğumuz Beneteau Oceanis kırk sekiz. iki bin on altı model olan bu tekneyi sizler için inceleyeceğim. Teknelerde artık güncel tasarım diline, e, adapte olmuş bu çok sevdiğim kıç platformun kumandasıyla platformumuzu açarak tekneye geçiş yapıyoruz. Oceanis kırk sekizin havuzluğuna girerken bizi ilk önce büyük bir platform karşılıyor. Burada yüzme merdiveni de konumlandırılmış bu platformdan rahatlıkla denize girip çıkabiliyorsunuz. Ardından havuzluk girişinde birkaç adet depolama alanı da bizlere çok ciddi konfor sunuyor. Bunlardan bir tanesi iskele dümenin altında bulunan en büyük depolama alanımız. Ardından yan tarafta hemen bitişiğinde bir tüp alanımız yer alıyor. Ardından platformumuzun içine girdiği bir boş alanımız var. Sancak dümenin altında ise bir adet ayakkabı ve terlik konumlandırdığımız başka bir depolama alanı bulunuyor. Bunun yanı sıra hemen sancak dümenin altında duş almamız için duş başlığı ve musluk konumlandırılmış. Hemen hemen tüm markaların ürün kataloğunda bulunan kompozit dümenler de bu tekne için seçilmiş. Bununla beraber Beneteau'nun Oceanis kırk sekiz modelinde güncel modellere nazaran gaz kolu ve kumanda panelleri iskele tarafa konumlandırılmış. Şimdi iskele tarafta ve sancak tarafta bir adet B N G'nin Tridata sistemini görüyoruz. Bu Tridata sisteminden ekranları bölerek teknenin rüzgar hızı, rüzgar açısı, teknenin sürati gibi, otopilot özellikleri gibi birçok özelliği görebiliyorsunuz. Onunla beraber yan tarafta B N G'nin otopilotu ve onun yanında Quick marka bir adet bow thruster, yani kafa pervanesi ve aynı zamanda zincire atabildiğimiz ırgatın kumandaları bulunuyor. Bu ırgat kumandaları artık güncel modellerde e, kaç metre attığını da gösteriyor. Bu teknede de bu mümkün. Orta konsola gelindiği zaman havuzlukta bizi kocaman bir masa karşılıyor. Aslında bu tarz bir cruising teknenin olmazsa olmazı. Çünkü neden? Adı üstünde cruising. Biz bu tekneyle gezeceğiz. Biz bu tekneyle keyif yapacağız. Bunun için de bize büyük miktarda bir masa gerekiyor. Masanın önünde Tridata sisteminin devamı olan B N G'nin e, bu modeli bulunuyor. Burada chart plotter, e, hatta B N G'nin bu modeline wireless sistemiyle bağlanarak iPad'inizden veya telefonunuzdan e, kumandalara ulaşıp tekneyi yönlendirebiliyorsunuz. Ardından masaya biraz bakalım, göz atalım. Masamız gayet geniş, çok sağlam şekilde açılıyor, tırnaklarla destekliyor. Çok sağlam. Üzerinde iki adet depolama alanı bulunuyor bu masanın. Bu opsiyon seçeneğinde Beneteau'nun opsiyon kataloğunda bulunan bir masa. Tercihen seçebiliyorsunuz. İçinde buzdolabı mevcut ve ön tarafında ise bir adet depolama alanı mevcut. Masanın önünde bizi akşam için bir gece lambası tadında loş bir ışık veren bir ışık sistemi karşılıyor. Bu da tabii ki de çok ciddi bir aydınlık vermiyor bize. Fakat burada yemek yemek için romantik bir akşam yemeğinde size gereken aydınlığı sağlayabiliyor. Havuzlukta oturma gruplarının altında da depolama alanlarımız mevcut bu teknede. Fakat yeni model olan yaklaşık e, boyut ebat itibariyle buna yakın olan Beneteau Oceanis kırk altı modelinde olmayan ve bu teknede olan bir konfordan size bahsedeceğim. Denizde uzun yollar yapıyoruz ve çoğunlukla otopilot kullanıyoruz. Fakat bu dayanma alanı, yani dümenin, dolap dümenin bağlı olduğu dümen dolabı kısmının burada sabitlenmesi kullanıcı için çok ciddi bir konfor veriyor. Nasıl mı? Otopilota bağladığınız zaman tekneyi seyir yaparken sırtınızı dayamak için çok ciddi bir konfor alanı yaratıyor size. Yeni güncel modellerde ben bu konfor alanını maalesef göremedim. Kullanıcıların da en büyük şikayeti de budur açıkçası. Sırtını oraya yaslıyorlar ve teknenin başına sırtlarını dönmüş oluyorlar. Ama bu teknede bu olay tamamen ortadan kalkmış.
Evet, Oceanis kırk sekizin baş tarafındayız. Burada bizi neler karşılıyor? Bu sefer çok büyük bir alan var. Yani burada tabiri caizse şezlong koyup dinlenebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz. Onun dışında ön tarafta bir adet çapa dolabımız var. Bunun arkasında ise bir adet depolama alanımız bulunuyor. Çok büyük bir depolama alanı. Ardından Oceanis kırk sekizde güverte, üst güverte biraz daha cömert kullanılmış. Çok konforlu. Beneteau kırk sekiz Fit'in boy avantajını kullanıcılarına aktarmış. Güverte üstünde bulunan bu üç adet güneşlenme minderi ile burada rahatlıkla bir gece uyuyabilirsiniz. Biraz direk takımından bahsetmek istiyorum. Direğimiz yaklaşık on yedi on sekiz metre civarı bir direk. Çift kurcatalı, üzerinde klasik ana yelken mevcut. Ön tarafta ise bir cruising teknenin olmazsa olmazı Furling Genova mevcut. Kaptan tekne şu an kışlamada olduğu için ana yelkeni ve lazyback'i sökmüş durumda. Bugün seyrimizi sadece Genova yardımıyla yapacağız. Sıra Beneteau Oceanis kırk sekizin içini gezmeye geldi. Hadi içeri girelim. Oceanis kırk sekizin içine girdiğimiz zaman evden farksız olduğunu görüyoruz. Resmen kocaman bir oturma alanı ve L şeklinde konumlandırılmış bir mutfak bizleri karşılıyor. Şimdi biraz oturma alanından bahsedeceğim. Tabii ki de hemen hemen çoğu Beneteau modellerinde gördüğümüz gibi orta masa alçalıyor ve bu alan iki kişilik, üç kişilik bir yatak haline gelebiliyor. Bunun dışında misafirlerinizi rahat rahat oturtabilmeniz adına burada bulunan iki kişilik koltuk geriye doğru açılarak biraz daha geniş bir alan sizlere sunuyor. Onun dışında L mutfağımızda bizleri iki adet buzdolabı bekliyor. Bunlardan bir tanesi büyük bir buzdolabı. İkincisi ise masanın üstüne konumlandırılmış gömme bir buzdolabı. Tabi tercihen espresso makinesi de olmazsa olmazınız. Oceanis kırk sekizin içinde kıçta iki kamera ve başta bir master kabin olmak üzere totalde üç kamera bulunuyor. İçleri çok ferah, çok geniş kameralar. Sancak kıç omuzluktaki kameradan orta alandaki tuvalete direkt geçiş var.
Ve orta alanda ortak kullanımı olan bir tuvalet mevcut. Ardından iskele kıçımızlıktaki sancak kıçımızlıktaki kameraya nazaran biraz daha küçük bir kamera sizleri karşılıyor. Şimdi size harita masasından biraz bahsedeceğim. Burada iki kişilik bir koltuk alanımız mevcut. Fakat eğer isterseniz bu koltuk alanını şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Böylece iki adet ayrı koltuk elde edebiliyorsunuz. Masayı bir tık daha kaydırabiliyorsunuz ve burada biraz daha kullanış alanı genişleyen bir alan yaratabiliyorsunuz. Aslında tekne çok aydınlık. Fakat biz perdeleri kapattık. Burada biraz perdelerden de bahsetmek istiyorum. Yeni model e, Beneteau'larda dikkatimi çeken şey şuydu. Perde kullanılmıyor. Yeni tip Beneteau'larda gördüğüm kadarıyla kalın bir e, kapak kullanılıyor ve böylece ışığın içeri girmesini nispeten engelliyorsunuz. Şimdi biraz hatchlerden bahsetmek istiyorum. Hatchler bu teknede bir adet konumlandırılmış ve buradaki güzellik öne doğru açılıyor olmasında. Neden güzellik olduğunu düşünüyorum? Çünkü demirlediğiniz zaman eğer kıçtan kara yapmadıysanız rahatlıkla teknenin içine rüzgar alıp hava sirkülasyonu sağlayabiliyorsunuz. Bu bence çok önemli. Çünkü teknenin içindeki yemek yapıyoruz veya işte e, konaklıyoruz. Kötü kokuların gitmesini isterim her zaman. E, baş tarafta bulunan master kabine artık geçebiliriz. Buyurun master kabine. Master kabin şahane. Yaklaşık bir doksan boyundayım. yüz kilo ağırlığındayım ve bu yatakta gerçekten rahat rahat konforlu bir şekilde yatabileceğimi düşünüyorum. Onun dışında biraz havalandırma grubuna da göz atalım. Ee, burada bizi yine çok beğendiğim arkaya doğru açılan hatchler karşılıyor. Burada sinekle, sinek için sineklik mevcut. Ardından güneş ışığını engellemek için bir adet e, hatch cover mevcut. Önümüzde bir adet lavabomuz var. Bir adet duşumuz mevcut. Burada duş şahane. Gerçekten çok büyük. Hatta şöyle gireyim. Sürgülü bir kapısı var. Yani tabiri caizse iki kişi bile burada rahatlıkla duş alabilir diye düşünüyorum. Buraya da küçük bir e, lumboz konumlandırmışlar. Dışarı doğru açıp buradaki havalandırmayı da bu küçük lumbozla sağlayabiliyorsunuz. Master kabinde depolama alanları şahane. Adeta bu tekneyi alın ve içinde yaşayın. Ev konforunda bir master kabin. Ee, burada bir tane tuvaletimiz mevcut. Sadece master kabin kullanıcılarına ait.
Tabii buradaki güzellik şu, duşu ve tuvaleti ayırmış olmaları bence güzel bir konfor veriyor tekne sahibine. Ee, yeni modellerde de, güncel modellerde de bu böyle devam ediyor. Onun dışında yatağın başında nelere dikkat ediyorum? Artık olmazsa olmazımız telefon şarjları. Baş tarafta ve kıç tarafta prizler mevcut. Fakat buraya on iki volt çıkışları koymamışlar. Belki opsiyon olarak seçilebilir. Çok da zor bir şey değil aslında. Yani bir elektrikçinin kolaylıkla yapabileceği bir şey. Yeni modellerde, yeni modelden kastım bu teknenin muadili olan Oceanis kırk altıda, kırk altı nokta birde dediğim gibi pencereler bir kapak yardımıyla bize gün ışığını veriyordu veya karartıyordu teknenin için, ama burada perde kullanılmış. Aslında güncel modelle yenilenmesi normal. Bu daha eski bir model, yani iki bin on altı model bir tekne. Ama karanlık bence yeterli, e, temiz bir uyku çekebilmek için. Teknenin ürün kataloğunda iki tip motor seçeneğiyle bu tekne sunuluyordu. Teknenin sahibi yetmiş beş beygirlik versiyonla bu tekneyi satın almış. Merdivenin altında yetmiş beş beygirlik Yanmar motor görev yapıyor. Tabii hidrolik bir kapağın olması da ayrı bir premium hissiyatı kullanıcıda yaratıyor. Hadi yelken yapalım. Tekneyi biraz test edelim. Teknemize start verelim ve artık yelken yapalım.
Teknenin motor şahane. Resmen bu gövdeye çok uygun bir motor tercih etmişler. Dümenin tabii kompozit olması burada dümen palasını da hissetmek için ciddi bir avantaj açıkçası. O yüzden her yeni tekne alanlara önerimdir kompozit dümen tercih etmeniz. Ben de kendi teknemde kullanıyorum. Çok da memnunum. Aynı zamanda alüminyum dümenlerim de var. Bazı zamanlar alüminyum dümenleri kullanıyorum. Şimdi bu teknede dikkatimi çeken bir şey var. Yeni tip modellerde hemen hemen tüm markalar yürüyerek güverte üstüne gitme sistemini yaratmaya başladılar. Böyle yan taraftan yollar yapmaya başladılar. Yaklaşık kırk fitten itibaren artık bu başlama, başladı. Ve bence çok konforlu bir seçenek ileriki yaştaki kullanıcılar için. Bu teknede de bu mevcut. Şuradaki kapağı kaldırarak buradan rahatlıkla güverteye ulaşabiliyorsunuz. Bu aslında yine söylediğim gibi ileriki yaştaki kullanıcılar için çok ama çok konforlu olduğunu düşündüğüm bir özellik. Bu teknede de bu mevcut. Şimdi sıra yelken yapmaya geldi. Dediğim gibi ana yelkenimiz şu an mevcut olmadığı için biz Cenova'yla bir seyir yapacağız. Cenova'da iskele tarafta furling halatının piyanosunu konumlandırmışlar. Piyanoyu çözüyorum. Rüzgar iskele bordamdan geliyor. O yüzden sancaktan açacağım Cenova'yı. Bunun için de iskeledeki furling piyanosunu açtım ve iskotayı sancaktan çekmeye başladım. Şimdi bu teknede Easy Tack yok. Söylemiştim. Kolay tramola sistemi yok. Ama Cenova vinçlerini dümenin yanına konumlandırdıkları için çok rahatlıkla Cenova'ya ve aynı zamanda dümene hakim olabiliyorsunuz. Yani yalnız başınıza bir seyir yapmak için çok konforlu. Bunun dışında B N G sistemimiz, Tridata sistemimiz masanın üstünde olduğu için kendimize doğru çevirerek istediğimiz kontrada seyir ekipmanlarına, seyir göstergelerine ulaşabiliyoruz. Şu şekilde. Ve işte başta bahsettiğim konfor bu. Cenova açık. Sadece Cenova'yla şu an on iki knot bir rüzgar var. Teknemiz altı knot civarı gidiyor. Orta seyri, otopilot takılı ve sırtımı dayadım. Her yere hakimim. Ya bu teknenin bu özelliği güzel. Onun dışında ne arıyorum bu teknede? Bir teknede olmazsa olmazımdır. Herkese söylerim. Havuzlukta çift kişilik yatak olmasını isterdim bu teknede. Bazı modellerde, bazı markalarda yan tarafa çerçeve koyarak açılan ve iki kişilik konaklama e, keyfini sizlere yaşatan bazı markalarda mevcut. Bu teknenin de eksiği bu olsun diyelim. Ve artık marinaya yavaş yavaş dönelim. Kocaman bir tekne, kırk sekiz feet. Fakat tramol atmak işte bu kadar kolay. Unutmadan küçük bir detaydan da bahsedeyim sizlere. Üstümüzde kocaman bir biminimiz var. Bu videoyu seyredip bu tarz bir tekneye sahip olan birçok insan vardır. Ama şu pencere sayesinde biz yelken seyrinde ana yelkenimiz ve Cenova'mızın trimlerini rahatlıkla görebiliyoruz.
Bow thruster kafa pervanesi. Mükemmel konforlu bir şey. Yani ben çok kullanmıyorum ama bu teknede var dedim ki kullanayım bari. Müthiş konforlu. Öneririm. <laughs> Harika Beneteau Oceanis kırk sekiz tanıtım videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza lütfen abone olun ve videolarımızı paylaşın. Bu tekneyi tanıtmamız için bize veren sevgili dostum, arkadaşım, aynı zamanda da kursiyerim olan Sayın Gökhan Demirbay'a buradan çok teşekkür ediyorum. Eğer farklı bir tekne tanıtmamızı veya teknenizi tanıtmamızı istiyorsanız bize yorum köşesinden ulaşabilirsiniz. Şimdilik denizle kalın ve hoşça kalın.